Merhaba arkadaşlar. Hep beraber kurumsal bir kartvizit tasarımı yapalım. Öncelikle CorelDRAW'ımızda yeni bir sayfa açalım. Kartvizit ismini verelim. A dört boyutunda açtık ama bizim kartvizitimizin normal ölçüsü seksen altı nokta yetmiş beş elli dört, seksen altı virgül yetmiş beş elli dört milim olarak çalışmamıza başlıyoruz. Evet, sayfamız bu. Bunu çalışmasını yapmadan önce bir şablon atalım. Gördüğünüz gibi kareye çift tıkladım ve şablonumu oluşturdum. Ondan sonra bu şablonumu kontrol C, kontrol V diyerek bir tane daha oluşturdum. Bunun üstüne gelip buradan kilidimi açayım. Eksi üç, eksi üç diyerekten taşma payımızı ekleyelim. Bunun amacı ne oldu? Yazılarımız, görsellerimiz bunun dışına taşarsa eğer baskıya gittiğinde buradaki kalan kısımlardan yazılarımız, örnek veriyorum, bıçakla kesilmiş olacak ve kartvizitimiz maalesef ki çöp tenekesi olacak. Kurumsal kartvizitler öyle çok cafcaflı olmaz. Şöyle bir çizgi atalım. Bu çizgiye bir renk verelim. Şu şekilde biraz daha inceltelim. Gördüğünüz gibi. Buradan baktığımızda bile yani kartvizitimizin şekillendiğini görebiliyoruz. Örnek firmamızın bir logosu olsun. Benim ismim Emre YALÇIN. E Y diye bir logomuz olsun. Buradan bir yazı stili seçelim. Bunların ikisini kontrol K harfine basaraktan ayırdım. Bunları üst üste getirelim. Sonra konturumuzu seçelim. Buna bir milimlik bir kontur vereyim. Çok fazla oldu. sıfır üç diyelim. O da az oldu. sıfır beş yeterlidir diyelim ama sıfır beşi veremedik tabii. beş. Tamam, bu şekilde kalsın. Buradan kontrol uygula dedik. kontrol K dediğimiz zaman ayırdık. Şuradan şöyle yapalım. Firmamızın bir logosu varmış gibi gösterelim. Bunu hemen yerleştirelim. Büyütelim. Firmamız Emre YALÇIN.
Tabii bu firma ismi Emre Yalçın olmayacak. Siz buna göre devam edersiniz. Buradan T diyelim. Nokta koyalım. sıfır beş otuz beş sıfır elli bir üç. Bu telefon numaramız. Nokta koyduk. Dedik. Bu da adres kısmımız olsun. Şuraya çıkalım. Şöyle buraya dedik. Bu da Instagram. Tabi buralarda ikonlar kullanabiliriz. Buradaki boyutun sekizi altında da olmasın, çok küçük oluyor. Çünkü kurumsal yapıyoruz derken yazıların okunmayacak halde tasarlanmış oluyor yazılar. Ee, o yüzden bence sekiz iyidir. Tabi bu yazı karakterinize göre değişir. Ben burayı Arial'da bıraktım. Siz e, tercihinize göre yaparsınız. Yani seçtiğiniz, belirlediğiniz, sürekli kullandığınız güzel yazı stilleriyle işleminize devam edebilirsiniz. Buraya da, şuraya da bir tane e, Q R kod ekleyelim. Q R kodumuz da bu şekilde. Buraya bu Q R kodumuzu yapılandırmamız gerekecek. Ben yapılandırmayacağım. Size hızlı bir şekilde anlattığım için buradan isterseniz web site adresinizi, dilerseniz buradan daha önce kanalımda da bunu anlatmıştım. Buradan detaylı isterseniz e, ilgili kişi olaraktan gördüğünüz gibi bir kart oluşturabilirsiniz. İsterseniz sadece düz metin, coğrafi konum oluşturabilirsiniz. Bu ilgili kişide oluşturduğunuz zaman Q R kod okuttuğunuzda çoğu telefon otomatik olarak rehbere kayda geçer. Daha güzel olur. Ee, sadece web'e geldiğiniz zaman U R L buradan e, web sitenizi girdiğiniz zaman direkt web siteniz açılır.
Buraya isterseniz sosyal medya adresinizi falan da koyabilirsiniz. Örnek veriyorum Instagram adresini. Yani bu şekilde e, basit kurumsal bir kartvizit oluşturduk. E, toplamda e, yedi dakikamızı ayırdık. Tabii ben biraz daha anlatabilirim. Yani burada renklendirme yapabiliriz. Örnek veriyorum. Dış çerçevemizi alalım. Bunu C T R L Q F on diyelim. Şu şekilde ilerleyelim. Örnek veriyorum. İkinci bir rengimizi oluşturduk. Bunu e, Shift P G D N tuşuna aynı anda basarak en alta yerleştiririz. Buradan örnek veriyorum. Rengimizi veririz. Buradan da dış konturunu yok deriz. Bu şekilde tabi bu sefer şunu kaldırmamız gerekecektir. İkinci bir rengimizi oluşturduk. Dediğim gibi e, her zaman tasarım işinde e, sizin hayal gücünüz ön planda olmalı. Ama kurumsal kartvizitlerde çok bir şey istenmez. Firma ismi, firma logosu ve atıyorum e, Emre YALÇIN. Buradan seçtik. Bunu bu şekilde yaptığımızı farz edelim. Bunu bir el yazısıyla bir şeyle yazabiliriz. Yani burası zaten firma ismiydi. Örnek veriyorum bu şekilde. Burada firmanın ekstra işte kurumsal numarası gibi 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 gibi. Burayı genişletebiliriz. Gene ne yaparız? Koyarız. W W W bir web site adresi işte gene geliriz. Et deriz. Mail adresi oluştururuz. Buna et demeyelim de M deyip boşluk bırakalım. Bu şekilde Instagram'a da çok kaba durdu burada. Ben ikon kullanmadım. Bu şekilde yaptığımızı farz edelim. Evet. Burada gördüğünüz gibi bu linke döndü. Bunu da daha sonraki bir videoda nasıl kaldıracağınızı size anlatacağım.
Şimdi buraya kadar her şeyimizi hazırladık ama biz bunu baskıya göndereceğiz. Baskıya göndermeden önce ne yapmamız gerekiyor? Yazı olan kısmı C T R L tuşuna basıyoruz. Hepsini seçtikten sonra Q'ya basıyoruz ve bunların hepsini konvertliyoruz. Yani yazıdan, konvertten kasıt yazıdan eğriye, gördüğünüz gibi nesneye çevirmiş oluyoruz. Bu şekilde e, örnek veriyorum. Buradaki kullandığım yazı stili e, karşı tarafta olmayabilir veya da Arial'da bile sürüm farklılıkları çıkıyor. Bu sürüm farklılıklarından dolayı hata verebiliyor. O yüzden konvertleyip gönderme zorunluluğumuz var bizim. Biz buna tabi ikinci bir sayfada oluşturacağız. Arka sayfası, yani kartvizitimizin arka yüzü. Bunu komple temizleyelim. Şunu da alalım. C T R L G dedim. Bunu seçtikten sonra ikisini birbirine gruplamış oldum. C T R L ile Shift ile yazı seçiliyken Shift'e basıyorum. Ondan sonra ortaya basıyorum. İkisini aynı anda seçmiş oldum. Sonra C tuşuna ve E tuşuna bastığım zaman merkeze aldım. Ve arkaya da böyle bir logo attım. Tabi bu tercihen kartvizitimizi ne olarak göndereceğiz? Basit bir kartvizit istersek tek yön veya da bizim C Y M dediğimiz mat telefonlu, ben genelde e, çift yön gene e, standart kartvizit istediklerinde onu gönderirim. O, o şekilde yaptırırım. Buraya özelliğini yazmak zorundayız. C Y M bin adet ve firmaya isminizi, firmanın zaten daimi müşterisiniz, öyle düşünün. Bu şekilde göndeririz. Onlar işlem ödemeyi yaptıktan sonra işlemi alırlar. Ama kartvizitimizin özelliğini mutlaka yazmalıyız. Tabi burada kabartma laklı yapacağımız zaman gene bunu bir videomda anlatmıştım. Ona göre e, lak gelecek kısımlarına kendimiz ayarlamamız gerekiyor. Eğer beceremiyorsak, yapamıyorsak, zorlanıyorsak e, firma yetkilileri bu konuda size yardımcı olur. Ama onun için de nerelere lak geleceğini onlara söylemeniz gerekiyor. Örneğin logo, e, yazı kısmına lak gelsin ve şuradaki şuraya lak gelsin. Ve e, ben genelde şöyle yaparım. C T R L K diyelim. Ayırdım bunları.
Tekrar şuradan C T R L U dedim. Grubu bozdum. Şuna şöyle bir örnek vereyim. Kırmızıyı sağ tıkladım kırmızının üstünde ve sonra sol tuşumu da buradan bastığım zaman sildim. Ne oldu? Ve ben şu sadece çerçeveye e, lak vermek istedim. İçinde lakı yok tabi. Bu şekilde izlediyseniz ve size az da olsa bir faydası olduysa ne mutlu bana. Ee, yardımcı olmam gerektiği durumda benimle iletişime geçerseniz yorum olarak her şekilde yardımcı olurum ve farklı e, videolarda isterseniz yapabiliyorsam, becerebiliyorsam, tabii bu benim mesleğim illaki ve her koşulda bir video hazırlar sizinle paylaşırım. Ben profesyonel bir şekilde bu işten para kazanmak için bunu yayınlamıyorum. O yüzden anlatımım da profesyonel değil. Sadece herkesin anlayabileceği tarzda anlatıyorum. İyi günler.